Şimdi Batahov'un da bu müsabakada, Trabzonspor Antalyaspor müsabakasında katkılarına bakalım. Ne katkı yaptığına bakalım. Dakika on yedi. Bakın Antalyaspor çıkmaya çalışırken müdahale yaptığı yer kendi yarı sahasının önü. Rakip, orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilimi. Zaten Batahov'un genelde yaptığı katkı bu. Bunu anlatmıştık. Davinson Sanchez'in de yaptığı katkı. Rakip hücumlar olgunlaşmadan, olgunlaşma seviyesine gelmeden hemen birinci savunma hattında karşılaması. Burada on yedide böyle bir karşılama yapıyor Batagov. Devam edelim. Dakika otuz sekiz. Yine Antalya top kazanıyor. Yine karşıladığı yer orta yuvarlak civarı. Böylece Antalyaspor'un atağı olgunlaşmadan bir kez daha kesmiş oluyor. Dakika kırk. Trabzon hücumu yarım kalıyor. Antalya süratli akına çıkacak. Yine karşıladığı yere bakın yani. Müthiş bir an bu. kırkıncı dakika karşılama. Yani rakibin otuzuncu kendi yetmişinci metresi. Batahov'un karşıladığı yer. Bu da zaten Trabzon tekrar atak tazelemesi anlamına geliyor. Dakika seksen altı, burada belki topu kazanmayacak ama inanılmaz rahatsız ediyor. Rahatsız ettikten sonra tekrar rakibin atak tazeleme imkanı vermiyor. Geçmişte verdiğimiz pozisyonları da aldık. Trabzon Kasımpaşa maçında mesela yirmi sekizde yaptığı müdahale. Alanya Trabzon maçında yedinci dakikada yaptığı bu müdahale. Zaten gole dönüşmüştü bu. on dokuzuncu dakika yine Alanya atağa çıkacak. Yine orta yuvarlağın rakip yarana bakan dilimde yaptığı bir karşılama. İşte hani futbolda hücum kaliten aslında stoperlerinle, savunma kaliten de, kaliten de aslında hücum oyuncularının yaptığı savunmayla ilgilidir diye zaman zaman dile getiriyoruz ama o sözcükleri görüntülerle şu anda ete kemiğe büründürmüş oluyoruz. İyi hücum etmen için, hücum devamlılığın için, atak devamlılığın için kaybettiğin topları çabuk geri kazanman lazım. Çünkü çabuk geri kazanamazsan sürekli geri koşarsın. Sürekli geri koşarsan yorulursun. Özellikle yıldız oyuncuların ön plana çıkma şansı azalır. Batagov, Trabzonspor'un nasıl savunmada değil hücumdaki en önemli silah. Çünkü çabuk geri kazanıyor ve Trabzonspor'a atak devamlılığı sağlıyor. Şu anda da ligin en sıcak, en değerli genç oyuncularından belki de en değerli genç stoperi Batagov.